Arkadaşlar merhaba. Bir soruya bir konu matematik dersine hoş geldiniz. Bugün bir parabol sorusu üzerinden konunun önemli noktalarını hatırlayacağız. Sorumuza geçiyoruz. Şekilde verilen yüzme havuzunun kesitinde kırmızı ile gösterilen eğri parabol biçimindedir. Yüzme havuzundaki atlama tahtasının uzunluğu, B A uzunluğu bir metre. Yani burası bir metre. B C uzunluğu D B eşit beş metre. A B doğru parçası B D doğru parçasına dik olduğuna göre havuzun en derin noktasının A C doğru parçasına olan uzaklığı kaç metredir? Bu havuz parabol şeklinde ise en derin noktası tepe noktasının arkadaşlar ordinatıdır. Yani K'sıdır. Şekilde gösterecek olursak bizden istenen yer burası arkadaşlar. Şu kırmızı çizginin uzunluğu isteniyor. Pekala. Ee, bu parabolün tepe noktasının koordinatlarını bulabilmek için arkadaşlar ben parabolün denklemini yazmak zorundayım. O zaman bu parabolü ben dik koordinat sistem üzerine yerleştirmek istiyorum. O zaman bir tane noktayı orijin kabul edeceğim. İstediğim bir noktayı kabul edebilirim. İster B, ister A, ister C, istersem bu noktayı kabul edebilirim. Ben bu noktayı kabul etmek istiyorum. Orijin olarak kabul ediyorum. O zaman bu eksen y ekseni oldu. Bu eksenimiz de x ekseni olarak kabul etmiş olduk. Y, X. Parabolün tepe noktasından geçen doğru aynı zamanda simetri ekseni olduğunu ben biliyorum. Bu doğru simetri ekseni. Simetri ekseni ne yapar arkadaşlar? Şekli iki eşit parçaya böler. Bakıyorum A C uzunluğu ne kadar? altı birim. O zaman bu simetri ekseni iki eşit parçaya böleceğinden dolayı burası üç birim, bu uzunlukta iki birim olacaktır. Çünkü burası bir birim. O zaman x ekseni kestiği noktaları ben parabolün bulmuş oldum. X ekseni kestiği nokta apsisi bir tanesi eksi üç, diğer nokta A noktası üç oluyor. Eksenleri kestiği noktalar bilinen parabolün denkleminin formülü şuydu arkadaşlar. Hatırlayalım. Y eşittir A çarpı x eksi üç, x artı üç şeklinde yazıyoruz. Diğer nokta artı üç olduğundan dolayı x eksi üç şeklinde yazıyoruz. Parabolün denklemi bu. Şimdi burada bilinmeyen A noktasını bulmamız gerekiyor. A noktasını ben şu şekilde bulmam gerekiyor. Parabol üzerinde bir tane nokta bulacağım arkadaşlar. Koordinatları belli olan. Bu noktada arkadaşlar şekle baktığım zaman D noktası sağlıyor. Apsisi iki, ordinatı eksi beş olur. Dördüncü bölgede olduğundan dolayı bu parabol denklemini sağlamak zorunda. Yani ben parabol denkleminde y yerine eksi beş, X yerine de iki yazarsam a çarpı iki artı üç, iki eksi üç yazdığım zaman buradan a değerini bir olarak buluruz. O zaman a değerini yerine yazdığım zaman parabol denklemi y eşittir bir çarpı x artı üç çarpı x eksi üç oldu. Şimdi bizden istenen uzunluk bu uzunluk. K uzunluğu isteniyordu. O zaman bu tepe noktasının koordinatlarını da denklemde yerine yazarak ne yapabilirim ben? E, denklemi sağlamak zorundadır. Parabol denklemi sağlamak zorunda. Bu T noktasının apsisi arkadaşlar y ekseni üzerinde olduğundan dolayı R değeri nedir? Sıfırdır. Yani bu nokta sıfıra K noktasıdır. Bu noktada bu denklemi sağlamak zorunda. O zaman y yerine ben K, x yerine sıfır yazarsam sıfır artı üç, sıfır eksi üç. Buradan K değerinin eksi dokuz olduğu bulunmuş olur. Yani bu uzunluk olarak arkadaşlar kaç birimdir? dokuz birimdir. Sorunun doğru cevabı Ceyhan olacaktır.